Merhabalar, ben Merve Hoca. Yargı Ders Arkadaşım kanalına tekrar hoş geldin. Hala kanala abone olmadıysan kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi unutma. Biliyorsunuz ki kampımızın dördüncü günündeyiz. Bugünü üç bölüme ayırmıştık. Şimdi üçüncü videodayız. Yani son videodayız. Madde ve endüstri sorularını bu videoyla bitirmiş olacağız ve dördüncü günü tamamlamış olacağız. Hazırsan başlıyoruz. Ne demiş yüz yirmi üçüncü soruda bize bir bakalım. yüz gram saf A maddesinin eşit zaman aralıklarında eşit süre ısı veren bir ısıtıcıyla sıcaklığı on santigrat dereceden altmış santigrat dereceye çıkarılıyormuş. Bu sırada kronometre ile süre tutularak elde edilen verilere göre sıcaklık zaman grafiği oluşturuluyor. Şimdi on santigrat dereceden başlamış, bak altmışa kadar çıkmış. Sabit kalan yerlerde demek ki hal değiştiriyor. yirmi beş santigrat derece bunun erime sıcaklığı iken elli beş santigrat derece bunun kaynama sıcaklığı oluyor diyorum. Daha sonra saf A maddesinden iki yüz gram alınarak aynı ısıtıcı ile sıcaklığı on santigrat dereceden altmış santigrat dereceye çıkarıyor. Yine sıcaklık değişimi aynı oluyor ama ne değişmiş arkadaşım? Kütle değişmiş. Eğer kütle fazlalaşıyorsa ne olacak? Vermem gereken ısı miktarı artacak. Her iki durumda da dış ortam ile ısı alışverişi olmadığına göre çizilecek yeni grafik ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi çizilecek grafiği bir çizelim mi? Bir kere on santigrat dereceden yirmi beş santigrat dereceye çıkacak ve yirmi beş santigrat derecede hal değiştirecek. Çünkü erime sıcaklığı, donma sıcaklığı, kaynama, buharlaşma, yoğuşma sıcaklıkları maddeler için ayırt edici bir özellik ve değişmez. yirmi beş santigrat derecede hal değiştirecek ama ne değişecek? yirmi beş santigrat dereceye sıcaklığın çıkması için verilmesi gereken ısı miktarı değişecek. Verilmesi gereken süre değişecek. İki katına çıktığına göre dakikada iki katına çıkacak. O zaman burası altı dakika olacak. üç dakika hal değiştirmiş. Burası o zaman dokuz dakika olur. Daha sonra elli beş santigrat dereceye gelip elli beş santigrat derecede tekrar hal değiştirecek. Ve elli beş dakikaya gelme süresi otuz, on beş dakikaydı ya, iki katına çıkacağı için otuzuncu dakikada elli beşinci dakikaya gelecek. Daha sonra da altmış diye devam edecek. Şurayı da iki katına çıkartalım, kırk dakika yapalım. Şimdi çözelim bir seçenekleri. A maddesi on santigrat dereceden yirmi beş santigrat dereceye ulaşma süresi bir buçuk dakika olur diyor. Bir kere iki katına çıkmalı, bu yanlış. A maddesinin kütlesi iki katına çıkarıldığı için erime sıcaklığı da iki katına çıkar. Erime sıcaklığı ayırt edici bir özelliktir ve iki katına çıkmaz, sabit kalır. A maddesinin kaynama süresinde herhangi bir değişiklik olmaz diyor. Kütle fazla olduğu için kaynama süresi de uzamış olacak. Bu da yanlış. A maddesinin yirmi beş santigrat dereceden elli beş santigrat dereceye ulaşması için verilen ısı iki katına çıkar. Kütle iki katına çıktığı için verilmesi gereken ısı da iki katına çıkar diyorum ve D seçeneği işaretleyerek bir sonraki sorumla devam ediyorum.
Aşağıda kapalı bir kapta bulunan maddelere ait kimyasal tepkime modeli gösterilmiş, hangisi yanlıştır diyor. X maddesinin kütlesi Y ve Z maddelerinin toplam kütlesine eşittir. Şimdi kapalı kapta dediğine göre kapalı kapta ben kütlenin korunduğunu gözlemleyebilirim. Çünkü biliyorum ki kimyasal tepkimelerde toplam kütle korunuyordu. Yani X'in kütlesi Y ve Z'nin toplam kütlesine eşitti. Bu doğru. Tepkimeye girenler ve çıkanlar tarafındaki atom çeşitleri aynıdır diyor. Atom çeşitine gri var, yeşil var. Gri var, yeşil var. Demek ki aynı. Ürünler bu taraf, girin, girenler de bu taraf oluyor. Tepkime modellerinde atom çeşitleri aynı. Y ve Z maddelerinin fiziksel ve kimyasal özellikleri aynıdır diyor. Şimdi bunlar iki farklı madde olduğu için fiziksel ve kimyasal özelliklerinin aynı olduğunu söyleyemem. Çünkü yeni bir madde meydana gelmiş. Bu yanlış. Kaptaki molekül sayısı tepkime sonunda artmıştır. Şimdi başlangıçta kapta kaç tane molekül var? Bir molekül, iki molekül varken ikinci durumda yani ürünlerde bir molekül, iki, üç, dört molekül var. İki molekülden dört moleküle çıktığı için molekül sayısı artmıştır diyor. Bir sonraki sorumla devam ediyorum. yirmi gram saf K maddesi eşit zaman aralıklarında eşit ısı veren ısıtıcı ile ısıtılmıştır. Saf K maddesinin ısıtılması sonucu gerçekleşen değişim yandaki grafikte verilmiş. K maddesinin kütlesi yirmi gramdan on grama düşürülüp ne yapıyor? Kütle yarıya indiriliyor. Sıcaklık sıfır santigrat dereceden T üç santigrat dereceye gelinceye kadar aynı ısıtıcı ile ısıtılıyor. Bu durum için de yeni bir sıcaklık zaman grafiği çiziliyor demiş. Buna göre yeni çizilen zaman grafiği ile ilgili hangisi yanlıştır? Bir kere kütle yarıya düştüğüne göre zaman kısalacak. Öyle değil mi? Bir bakalım. Yeni durumda K maddesinin öz ısısı değişmeyeceği için erime süresi de değişmez. E, K maddesinin öz ısısı değişmiyor. Erime sıcaklığı da değişmez. Ama erime süresi değişebilir. Çünkü kütlesi az olana eritmek daha kolay olur. Bu gitti yanlış olan. K maddesinin kütlesi azaldığı için iki ve dördüncü zaman aralıklarında maddenin hal değiştirmek için alması gereken ısı miktarı azalır. Kütle azsa vermem gereken ısı miktarı daha az olur. Erime ve kaynama sıcaklıkları T bir ve T iki aralıklarında sıcaklık değerleri değişmez diyor. Şimdi T bir bunun erimesi, T iki de bunun kaynaması maddeler için ayırt edici özellik olduğundan değişmez. K maddesinin kütlesi azaldığı için T bir ve T iki sıcaklık değerlerine ulaşma süresi azalır. Evet, kütlesi azaldığı için vermem gereken ısı miktarı daha az olur ve daha çabuk erir, daha kısa sürede erir diyebilirim. Bir ihracat, ithalat sorusuna geldi sıra. Bir ülkede X maddesinin iki bin on beş iki bin on sekiz yılları arasında ihracat ve ithalatına ilişkin veriler grafikteki gibidir. Uzmanlar X maddesinin çok önemli olduğunu, kimya sektöründe birçok alanda yaygın olarak kullanıldığını ve ülkenin kalkınmasında lokomotif bir görev üstleneceğini belirtmektedir. Hangisi yanlıştır X maddesiyle ilgili diyor.
X maddesinin ihracatının ithalat verilerine göre daha çok artabilmesi için araştırma ve geliştirme faaliyetleri artırılmalıdır. Şimdi X maddesi önemliymiş ve kimya sektöründe yaygın olarak kullanılıyormuş. O zaman ben bu maddeyi ihraç edebiliyorsam, yani dış ülkelere satabiliyorsam ben kârdayım demektir. Demek ki benim bünyemde var, dışarıdan almıyorum bunu ve fazlası var, ihraç ediyorum. Çünkü dış ülkelere de satıyorum. Dış ülkeler bunu benden almak zorunda gibi düşünebiliriz. Bunun için de araştırma ve geliştirme faaliyetleri artırılabilir. Bu ülkede X maddesinin ithalatının fazla olmasının nedeni ham madde eksikliğinden kaynaklı olabilir. İthalat ne demek? Dış alım demek. Eğer dışarıdan alıyorsam demek ki ülkemdeki ham madde miktarı eksik olabilir. X maddesinin ithalatının fazla olmasının nedeni maddenin ülkede yeterince işlenememesi olabilir. Bunu yeterince işleyemediği için dış ülkelerden almak zorunda olabilir. Doğru. X maddesinin ithalatının daha da artması kimya sektöründe daha çok kullanılmasını sağlayacağı için ülkedeki ekonomiyi daha iyi bir noktaya getirecektir diyor. Şimdi ithalat demek dış ülkeden almak demek. Sen dış ülkeden alıyorsan evet bunu kullanarak ekonomiye bir katkı sağlayabilirsin. İşleyerek ekonomiye bir katkı sağlayabilirsin. Ama sen bunu almak zorunda kalıyorsun ve ekonominin daha iyi bir noktaya taşıman için yeterli olabilir mi? Olmayabilir. Cevabım D diyor. yüz yirmi yedinci sorumla devam ediyorum. Bir madde ısı alarak ya da dışarıya ısı vererek hal değiştirir. Hal değişim olayları günlük hayatımızda pek çok yerde karşımıza çıkar. Aşağıda bazı örnekler verilmiş. Diyor ki bu örneklerle hayatta karşılaşılan hal değişim örnekleri aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi birinci örnekteki karpuz su tanecikleri ısı kaybederek buharlaşır diyor. Birinci örnekte karpuzun güneşe konulduğunda soğuması diyor. Nasıl gerçekleşir soğuma? İçerisindeki su tanecikleri ısı alır. Isı alınca buharlaşır ve ortamı terk eder ve karpuzdan ısı almış olur. Bu sayede de karpuz soğumuş olur. Burada ne diyor? Isı kaybeder su tanecikleri diyor. Yanlış. İkinci ve dördüncü örnekteki maddeler dışarıya ısı vermiştir. Şimdi kışın kar yağarken havanın yumuşaması. Karın yağması demek ortama katı bir maddenin gelmesi, yani donması demek. Donma olayında madde kendi ısısını kaybederken dışarıya ısı verir. Buradaki ısı verme olayı doğru. Dörde bakıyorum. Kapalı ortamlarda bulunan besinlerin donmasını engellemek için ortama su konulması. Neden su konuluyor? Hava çok soğuk. Ortama su konulduğu zaman su kendi ısısını vererek kendini donduracak, katı hale geçecek. Katı hale geçmesi için de ortama ısı verecek. Bu nedenle bu da doğru oluyor. Cevabım B. Üçüncü örnekteki olay maddenin ısı kaybetmesiyle oluşan donmadır. Üçüncü örnekte yaz mevsiminde dükkanın ön kısmını serinletmek isteyen esnafın dükkanın önünü sulaması diyor. Neden serinletiyor dükkanın önünü sulaması? Çünkü sulama sırasında su Isı alıyor. Isı aldığı zaman da buharlaşıyor ve etrafından ısı aldığı için ortama serinlik katıyor. Ama bu olay donma değil, bir buharlaşma olayı, yanlış. Birinci örnekte madde dışarıya ısı vermiş. Dördüncü örnekte ise madde dışarıdan ısı almıştır. Birinci örnekte madde dışarıya ısı vermemiş. Dışarıdan ısı almış, yani su tanecikleri ısı almış ve buharlaşmış. Bu da bu nedenle yanlış oluyor. Ben de bir sonraki sorumla devam ediyorum. Fiziksel ve kimyasal değişimin tanımını vermiş ve iki demir parçasına uygulanan işlemler aşağıda gösterilmiştir diyor. Demir parçasını suyun içine atarak yeterli süre bekliyor ve demirin paslanması sağlıyor. Demirin paslanması bir kimyasal değişimdir. Demir parçasını makineden geçirerek demir toz haline getiriliyor. Daha küçük parçalara ayrılıyor. Bu da fiziksel değişimdir diyebilirim. Hangisi söylenemez demiş. Birinci işlem sonunda demir parçasının yapısı değişerek yeni madde oluşur. Paslanma bir kimyasal değişimdir ve kimyasal değişim sonucunda yeni madde oluşur. Doğru. İkinci işlem sonunda maddenin yalnızca dış görünüşünde değişim meydana gelir. İkinci değişim bir fiziksel değişimdir ve maddenin iç yapısını etkilemez. Sadece dış görünüşü değişir. Birinci işlem kimyasal değişime, ikinci işlem fiziksel değişime örnektir diyor. Doğru. Birinci işlem sonucunda maddenin yalnızca görünüşünde değişiklik olduğu için birinci işlem bir kere kimyasal değişim. Kimyasal değişim demek maddenin iç yapısının değişmesi demek. Bu nedenle yanlış oluyor. yüz yirmi dokuzuncu sorumla devam ediyorum. Rus kimyacı Mendeleyev bin sekiz yüz altmış dokuzda artan atom kütlelerine göre hazırladığı çizelgede elementlerin bir takım özelliklerinin periyodik olarak tekrar ettiğini keşfetti. Her satıra sekiz element yerleştirdiğinde alt alta gelen elementlerin benzer kimyasal özelliklerine sahip olduğunu fark etti. Henüz keşfedilmediğini düşündüğü elementlerin yerini boş bırakarak o güne kadar bilinen elementleri bir tabloda gösterdi. Daha sonra bu elementler keşfedildiğinde Mendeleyev'in öngörüleri doğrulandı. Aşağıda Mendeleyev'in çizelgesine ait bir kesit yer almaktadır diyor. Soru işaretiyle gösterilen element ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bu element kalsiyum ve titanyum elementleriyle benzer kimyasal özellik göstermektedir diyor. Şimdi elementler alt alta geldiğinde benzer kimyasal özellik gösteriyor. Burada yan yana geldiği için bunlarla gitti. Bu element o dönem için henüz keşfedilmemiş bir elementtir. Çünkü daha sonra element keşfedileceğini düşündüğü için onu tabloda boş bırakmıştı. Bu doğru. Bor ve alüminyum elementlerin özellikleri bu element ile tamamen aynıdır diyor. Şimdi bor ve alüminyum alt alta bunlar benzer kimyasal özellik gösteriyor diyeceğim ama tamamen özellikleri aynı olabilir mi bununla? Olamaz. Yanlış. Bu elementin atom kütlesi karbon elementinden büyük, alüminyum ve titanyum elementinden ise küçüktür demiş. Bak alüminyum burada. Alüminyumdan büyük olmak zorunda. Çünkü aşağı, yukarıdan aşağıya inildikçe atom kütlesi artıyor. Bu sayede de cevap B oluyor. Ben de yüz otuzuncu sorumla devam ediyorum.
Aşağıdaki tabloda bazı maddelerin pH değerleri verilmiş. Buna göre asitik özelliği en yüksek olan madde ile bazik özelliği en yüksek olan madde hangisidir diyor. Şimdi bazik özellik yukarılara çıkıldıkça artıyordu. Asitik özellik de aşağılara inildikçe artıyordu. Yani sıfır yedi arası asit ya. yedi on dört arası da baz. Yani on dörde ne kadar yakın olursa bazik özellik o kadar artar. En büyük amonyak on bir buçuk değerine sahip. O zaman bazik özelliği en yüksek olan amonyak olacak. En küçük pH değeri de pil asiti bir. En kuvvetli asit de pil asiti olacak. Cevap B olacak. yüz otuz birinci sorumla devam edeceğim. Kuşburnunu doğal bir asit baz ayracı haline getirmek isteyen bir miktar kuşburnu kaynamakta olan suya atılıyor. Bir süre sonra koyu kırmızı renkli bir çözelti elde ediliyor. Elde edilen çözeltiden eşit miktarda aşağıdaki deney tüplerine ekleniyormuş. Limon suyu, sirke, tuz ruhu bulunan tüplerde kırmızı renk. Şimdi bunlar ne? Asit. Sıvı sabun, şampuan, kalsiyum hidroksit bulunan tüplerde de yeşil renk görünüyormuş. Bunlar da ne? Baz. O zaman asitlerle kırmızı, bazlarla yeşil renk veriyor. Buna göre yapılan deneyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Kuşburnu çözeltisi asit bazları birbirinden ayırt etmek için ayıraç olarak kullanılabilecek yeterliliğe sahiptir. Evet sahip, çünkü ayırt etmiş zaten renk değişimi meydana getirerek. Kuşburnu çözeltisi suya hidroksit iyonu veren, yani O H eksi iyonu veren maddelere, bazlara koyu yeşil, suya hidrojen iyonu veren, yani H artı iyonu veren maddelere ise kırmızı renk oluşturmaktadır. Evet, asitlerle kırmızı, bazlarla da yeşil renk oluşturdu. Kuşburnu çözeltisi mermeri aşındıran bir sıvıya eklenince mermeri kim aşındırır? Asit. Asitlerle kırmızı renk alıyordu. Porseleni aşındıran bir sıvıya eklenirse koyu yeşil renk alır. Evet, porseleni de bazlar aşındırıyordu. O da koyu yeşil renk verdi. Kırmızı turnusol kağıdını mavi yapan bir çözelti, yani baz. Kuşburnu çözeltisine eklenirse kuşburnu çözeltisi kırmızı renk oluşturur. Bazlar yeşil renk oluşturuyordu. Demek ki cevabım D. yüz otuz ikinci soruma geçiyorum o halde. Madde katı halden sıvı hale, sıvı halden gaz hale geçerken ısı alır. Aldığı ısı ile taneciklerin hareket enerjisi artar. Bunun sonucunda daha hızlı hareket eden tanecikler arasındaki mesafe artar ve madde hal değiştirir. Yukarıdaki düzenekte özdeş kaplar eşit miktarda su ile doldurulmuş, ikinci kap ıslak havlu ile sarılmış ve kaplar güneş alan bir ortamda üç saat bekletilmiştir diyor. Kaplardaki sıcaklık değişimi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Şimdi birinci kaptaki su tanecikleri aldıkları ısı sayesinde daha az hareket edeceğinden termometrenin gösterdiği değer artacaktır. Şimdi ıslak havlu sarılmış ya ikinci kaba. Islak havlu demek ısı alışverişinin yavaş gerçekleşmesi, sıcaklığın daha yavaş gerçekleşmesi demek. Ne diyor burada bize? Aldıkları ısı sayesinde daha az hareket edeceğinden. Isı alıyorsa Tanecikleri daha hareketli hale geçer. Daha az hareket etmez, daha fazla hareket eder. Bu nedenle yanlış. İkinci kaptaki ıslak havlu içerisindeki su tanecikleri gaz hale geçerken kaba ısı verir demiş. Şimdi ikinci kaptaki ıslak havludaki su gaz hale geçmesi için ne olacak? Isı alması lazım değil mi? Ama bu ısı verir diyor. Yanlış. Son durumda birinci kaptaki termometre ikinci kaptaki termometreden daha yüksek bir değer gösterir. Neden? Çünkü ıslak havlu sudan, kaptan ısı alacak. Buradaki sıcaklık artışı daha az olacak. Ama bu ısı aldıkça sıcaklık yükselecek. Cevabım Ceyhan oluyor. Son durumda birinci kaptaki su tanecikleri arasındaki boşluk ikinci kaptaki su tanecikleri arasındaki boşluktan daha azdır. Birinci kaptaki sıcaklık daha fazla olduğu için boşluk da daha fazla olmuş olacak tanecikler arasında. yüz otuz üçüncü sorumla devam ediyorum şimdi. Aşağıdaki tabloda P R S maddelerinin erime ve kaynama sıcaklıkları verilmiş. İlk sıcaklıkları ve kütleleri eşit P R S maddeleri özdeş ısıtıcılarla ısıtılıyor. Buna göre aşağıda verilen sıcaklık zaman grafiklerden hangisi P R S maddelerinden birine ait olamaz diyor. Şimdi P'nin erime sıcaklığı yirmi yedi. yirmi yedide eriyen kim var? Şurası var. Evet, kaynama sıcaklığı da altmış iki. Bak burada kaynamış. Demek ki bu P'ye ait olabilir. Eksi beşe gelelim. Eksi beşten başlayan biri var mı? Erime sıcaklığı yok. Kim var? altmış dokuz var mı peki? altmış dokuzda hal değiştiren de yok. Geldim S'ye. dokuzda hal değiştiren var mı? Sa-, dokuz santigrat derecede. dokuz yok. Peki otuz santigrat derecede hal değiştiren var mı? Bak şu otuz santigrat derecede hal değiştiriyor. Bu kime ait? O zaman S'ye ait diyebilirim. Bu da gitti. Şimdi otuz yedide hal değiştiren bir madde var mı? Yok. altmışta hal değiştiren bir madde var mı? Yok. O zaman B seçeneği olamaz ama C'ye bakalım. on beşten altmışa çıkarken hal değiştirmeyecek bir madde var mı? Bak S maddesi on beş santigrat derece sıcaklıktaysa başlangıçta. altmışa çıkarken otuz santigrat derecede bir hal değiştirmesi lazım. O zaman bu S'ye ait olamaz. Ama R'ye bakalım. Bu on beş santigrat derecedeyse başlangıçta altmış dokuza çıkarken altmış dokuzda hal değiştirmeli ama altmışa daha çıkmamış. Bak şöyle altmış dokuz olsa şurada bir yerde hal değiştirebilirdi. Demek ki bu da S maddesi, pardon R maddesine ait olabilir. Cevabım bu böylece B oluyor. yüz otuz dördüncü sorumla devam ediyorum. Kimyasal tepkimelerde giren maddelerin kütleleri toplamı ürünlerin kütleleri toplamına eşittir. Bir kimyasal tepkime ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor demiş. Tepkimeye, bu arada kimyasal tepkimenin atom modelini soruyor, eleyerek gideceğim. Tepkimeye giren iki farklı element molekülünde atomlar arası bağlar kopuyor ve yeni bağlar oluşuyor. İki farklı element molekülü olacak bak. Element molekülü, element molekülü. Bunlar atom, C gitti. Element molekülü ama burada bir molekül yok, gitti. Burada da bir atom var, burada bir molekül var. Burası da gitmiş oldu böylece. Cevap A ama diğerleri de tutuyor mu bakalım. Tepkimeye giren ve çıkan atom sayısı değişmiyor.
Atom sayısını sayalım. iki, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane doğru. Ürünlerin molekül sayısı girenlere göre daha az. Ürünlerde bak iki molekül var ama girenlerde bir, iki, üç molekül var. Doğru. Yeni bileşik molekülü oluşmuş. Bu bir bileşik molekülü. Doğru. Oluşan bileşik iki farklı cins atom olmak üzere toplam üç atomdan oluşuyor. İki farklı cins mavi ve turuncudan oluşuyor ve toplam bir molekül üç atomdan oluşmuş oluyor diyor. yüz otuz beşinci soruma geçiyorum. Emin öğretmen laboratuvarda cam şişede ismi bilinmeyen bir çözeltinin ne olduğunu belirlemek için gerekli güvenlik önlemlerini aldıktan sonra aşağıdaki testleri uyguluyormuş. Hangisine ulaşılamaz diyor. Beyaz kumaş parçasına çözeltiden bir miktar ekliyor ve beyaz kumaş parçasında incelme ve renginde değişim olduğu gözlemleniyor diyor. Birinci test sonucu çözeltinin kuvvetli asit ya da baz olduğu sonucuna varılabilir. Eğer kumaşa zarar veriyorsa ve bunda bir hasar meydana getiriyorsa kuvvetli asitler de kuvvetli bazlar da kumaşa zarar verebilir. Bu doğru. İkinci test bu şişeye asit yazısının yazılabileceğini gösterir diyor. Demir parçaları üzerine bir miktar bu çözelti ekleniyor, yani bir metal üzerine. Kapta gaz çıkışı olduğunu görüyor. Kim metalleri aşındırır? Asitler. Demek ki asit olarak etiketlemek doğru olur. Mermer parçası üzerine çözeltiden ekleniyormuş ve mermer renginde değişme, mermer üzerinde aşınmaya rastlanıyor. Kim mermeri aşındırır? Asitler. Üçüncü test çözeltinin ele kayganlık hissi veren madde diyor. Bu kim? Baz. Ama üçüncü çözelti bir asitti. Demek ki cevabım Ceyhan ama D seçeneğimi okumayı ihmal etmiyorum. Dördüncü test çözeltinin pH değerinin yediden büyük ya da küçük olduğuna dair bilgi vermez. Çözelti elektrik akımını iletir. Kim iletir? Hem asitler hem bazlar. Bunların sulu çözeltileri elektrik akımını iletebilir. O yüzden bunun pH değeriyle ilgili yorum yapmak doğru olmaz. Geldim yüz otuz altıncı soruma. Aşağıda maddelerde görülen değişimler X ve Y olarak isimlendiriliyor. Maddenin yalnızca görünümünde meydana geliyorsa bu nedir? Fiziksel değişim. İç yapısında bir değişim meydana geliyor ve yeni maddeler oluşuyorsa bu da nedir? Kimyasal değişim arkadaşım. Bu değişimleri göstermek isteyen Sare'nin yaptığı iki farklı deney ve bu deneylere ait gözlemler aşağıda verilmiş. Hangileri doğrudur diyor. Süt üzerine sirke atıp karıştırdı. Sütün rengi ve tadı değişti, ekşidi ve sarımtırak renk aldı. O zaman bu kimyasal değişimdir. Mum metal bir tencere içine alıp ısıtıldı. Akışkan özellik kazandı, yani eridi. Mumun şekli değişti diyor. Bu da fiziksel değişimdir. X değişimi ikinci deneyde gözlemlenmiştir. X fiziksel değişimde ikinci deneyde gözlemlenmiş, doğru. Y değişimi birinci deneyde, Y değişimi kimyasal değişim birinci deneyde gözlemlenmiş, doğru. Birinci deneyde maddenin yalnızca iç yapısında değişiklik olmuş diyor. Kimyasal değişimde maddenin hem iç yapısı hem de dış yapısı değişir. Yanlış diyor. Cevabımı C olarak işaretliyorum. yüz otuz yedinci soruya geçiyorum böylece.
Bir grup araştırmacı maddenin sıcaklık değişimini etkileyen faktörleri incelemek için aşağıdaki işlemleri yapıyor. İlk sıcaklıkları ve kütleleri eşit K ve L sıvıları özdeş kaplara konularak özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılıyor ve son durumda kaplarda bulunan sıvıların sıcaklıklarında meydana gelen değişimler grafikteki gibi oluyormuş. İlk sıcaklıkları eşit, bak birinci kaptaki sıcaklık değişimi ikinci kaba göre daha fazla. Demek ki K sıvısının öz ısısı L sıvısından daha küçüktür diyebilirim. İlk sıcaklıkları ve kütleleri eşit M sıvıları özdeş kaplara konularak farklı sayıdaki özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılıyor ve meydana gelen değişim grafikteki gibi oluyormuş. Şimdi burada üç, burada iki ısıtıcı var. Fazla ısı veriyorsam sıcaklık değişiminin fazla olmasını beklerim. Zaten öyle olmuş. Hangisi söylenemez diyor. Her iki işlemde de bağımlı değişken sıcaklık değişimidir. Bağımlı değişken neydi? Değiştirilen değişkenden etkilenecekti. Mesela ikinci işlemde bağımlı değişken ne? Sıcaklık değişimi. Bağımsız değişken ne? Isı miktarı. O söylenebilir. Birinci işleme bakılarak maddedeki sıcaklık değişiminin madde cinsine bağlı olduğu söylenebilir. Evet, K ve L sıvıları farklı cins olduğu için bu da söylenebilir. İkinci işleme bakılarak maddedeki sıcaklık değişiminin madde miktarına bağlı olduğu sonucuna ulaşılabilir diyor. Madde miktarı ikisinde de aynı, bak kütleleri eşit diyor ya, sadece ısı miktarları farklı olduğu için C seçeneğine ulaşamam. Bir sonraki sorumla devam ediyorum. Ateş ölçer cihazları her evde ve sağlık kuruluşunda bulunan insan sağlığı için oldukça önemli bir medikal cihazdır. Bu cihazların kullanım amacı ani bir vücut sıcaklığı değişimini tespit etmek ve olası komplikasyonların önüne geçmektir. Aynı maddeden yapılmış, içerisinde aynı miktar farklı cins sıvılar bulunan ve ilk sıcaklıklara eşit olan K L M ateş ölçerlerine otuz dakika boyunca özdeş el fenerleri ile eşit açılı ışınlar gönderiliyor. otuzuncu dakika sonunda ateş ölçer cihazlarının son sıcaklıkları arasındaki ilişki L büyük K büyük M oluyor. Şimdi farklı cins sıvılar kullanılıyor ya. Sıvının öz ısısı küçükse eğer sıcaklık değişimi fazla oluyordu. En fazla sıcaklık artışı L'de olduğu için L'nin öz ısısı K'den küçük, o da M'den küçük diyebilirim. Şuraya da öz ısı yazalım. Hangisi söylenemez? Ateş ölçer cihazlarının son sıcaklıklarının farklı olması ısınmanın madde cinsine bağlı olduğunu gösterir. Bunlar farklı cins maddeler olduğu için evet. Ateş ölçer cihazlarının otuz dakika boyunca aldıkları ısı miktarları arasındaki ilişki eşittir diyor. Neden? Çünkü özdeş el fenerleriyle eşit açılı ışınlar gönderiliyor ve sıcaklık değişimlerinin farklı olmasının nedeni öz ısılarının farklı olmasından kaynaklandığı için. Ateş ölçer cihazlarının sıcaklık değişimleri arasındaki ilişki, zaten sıcaklık son sıcaklıklar arasındaki ilişkiyi vermiş ya bize. Demek ki sıcaklık değişimleri arasındaki ilişki de bu olacak. C seçeneğim yanlış. Ateş ölçer cihazlarının öz ısıları arasındaki ilişki L küçük M, K küçük M demiştim. Burada da tam tersini söylemiş. M büyük K büyük L demiş. Doğru olacak. Ve son sorumuza geçiyorum.
Aşağıdaki kimyasal tepkimede suyun oluşumu top modeli kullanılarak gösterilmiş. Buna göre verilen kimyasal tepkime ile ilgili aşağıda çizilen grafiklerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi toplam kütle. Bu kapalı bir kapta meydana geliyorsa toplam kütle korunması gerekiyor. Değişmemesi gerekiyor. Yanlış. Molekül sayısı kaç molekül var sayalım. bir, şurası bir molekül, burası bir molekül, iki. Bir de burada üç molekül var. Ama burada iki molekül oluşmuş. Molekül sayısı azalmış, doğru. Atom cinsi, atom kaç cins var burada? Bak, hidrojen atomu ve oksijen atomu iki çeşit. Burada da iki çeşit atom var. Korunması gerekiyordu, yanlış. Atom sayısı da toplamda korunur. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı atom var. Burada üç, burada üç olmak üzere altı atom var. İki tarafta da. Bu da korunması gerekiyordu. Yanlış diyor ve dördüncü gün kampımızın sonuna geliyoruz. Umarım bu kamptan olabildiğince fazla verim almışsındır. Videoyu da buraya kadar izleyip hala kanala abone olmadıysan abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi unutma. Beşinci günde görüşmek üzere. Hoşça kal.